Bunu şöyle asacağım dur. Letafet, yılbaşı çamımı nasıl buldun?
Ülperi, bu yılbaşı ağacı değil, bu bir sandalye.
Ama o da bir zamanlar ağaçtı Letafet, değil mi? Yani insanlar sadece bir güncüklüğüne süsleyeceğiz diye canım ağaçları kesiyorlar. Biz ne yaptık? Vaktiyle katledilmiş bir ağacı süsledik. Fena mı ettik?
Hey, tamam, iyi de şu üzerimizdekiler gerçekten çok kötü Ülperi.
Aşk olsun, aşk olsun Letafet. Eskilerden kestim, biçtim, birbirine ekledim, patchwork ettim. Sırf biraz daha ekonomik olalım diye. Sen bak ne diyorsun?
Hmm. İyi bari madem, yılbaşı hindisi yerine de git sen yılbaşı balığı yap.
Canım benim, hay aklınla bin yaşa ya. Ben bunu niye düşünemedim? Letafet, hani kuklasın falan ama bazen kafan çok güzel çalışıyor senin, biliyor musun?
Ay sensin kukla be.
Afet Hanım, bu, bu kadın beni bir rahat bırakmıyor. Şu evi bir süsleyeceğim, bir adam edeceğim. Rahatsız, rahatsız bu kadın hanım, rahatsız işte.
Ho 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 ho! Merry Christmas abla.
Ha ha ha, çok komiksin Ruhi.
Öyle mi Ülperi?
Aa!
<laughs> İşte geldim abla, affet. Ablacığım tanıştırayım kirlilerim.
Aa, tanıştırayım Letafet.
Aa öpeyim Letafet teyze.
Berhudar ol yavrum.
Gel hadi gel, gel içeri.
Abla, Noel kostümümü beğendin mi? Gerçi bir iki eksik var ama inşaatım devam ediyor. <laughs>
Zamanla olur Ruhi. Bak Metin eniştenin de saçları yoktu biliyorsun. Adam çalıştı çabaladı, şimdi horr diye böyle gür gür saçlar çıkıyor ya.
Abla, Metin enişte dedin de yılbaşı gecesi evde değilsiniz herhalde değil mi? Şuş yani.
Yo, gayet evdeyiz.
Hadi ya. Hani böyle Metin eniştemle beraber romantik ilk günlerdeki gibi yılbaşı gecesi kırmızı mumlar, böyle ilk öpüşmeler o anla...
Yok biz evdeyiz. Ee, çam ağacımı beğendin mi? Kendim yaptım ben Ruhi.
Nerede abla?
Hı, hı, hı.
Aa, tebrik ederim ya. Sandalye haline kadar getirmişsin ablacığım. E abla, üç soru sorayım mı?
Sor artık madem.
Bir, yılbaşı gecesi evde kalırsan bütün sene evde geçmez mi? İki, e, sen yılbaşı gecesi Metin eniştem, Letafet falan hep beraber taverna gitseniz Arif Susam. Üç, çelişki midir bunu?
Yok yok vallahi biz evdeyiz. Vallahi hiçbir yere gitmeyeceğiz biz öyle işte. Ruhi bir şey daha göstereceğim. Beğendin mi? Kendim yaptım bu elbiseyi ben.
Evde sıkılmayız diyorsun yani.
Ay sıkılmayız ayol, ne oluyor Allah aşkına?
Peki Letafet de mi?
E o da kalacak benimle.
Küstüm.
Niye küstün?
Aa dur yok küsmedim. Aa, ben gidiyorum. Dur.
Nereye gidiyorsun?
Plan yapacağım.
Planı bana da.
Şey yap sen e, planı yapınca görürsün. Masaya donat hazırla tamam mı? Dakotalı hindi, Çerkez tavuğu, Yorkshire'li Amerikan futbolcular. Hadi görüşürüz.
Dakotalı hindi ne? Allah yarabbim. Bu kesin benim ağacımı sevmedi Letafet. Bak yılbaşı ağacımı sevmedi ondan. Ama ne yapayım canım? Hadi kız kalk biz şimdi yılbaşı balığı yapalım. Şöyle iki üç tane de alalım hamsi, içini de bir dolduralım biz bunun. Değil mi? Hadi.